Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz Elif?
Nehir'in doğum gününe gidiyoruz.
Evet, Elif'in arkadaşı Nehir var. Sınıf arkadaşı. Onun doğum gününe gidiyoruz. Hediyemizi de aldık. Şimdi çok az kaldı. Yürüyerek Nehir'in doğum gününe gidiyoruz. Gel bakalım. Heyecanlı mısın Elif?
Evet. Sen anne?
Neler? Acaba pastası neli? Biliyor musun? Hiç konuştunuz mu?
Hayır.
Tamam, ben de çok merak ediyorum şimdi konsepti de. Nehir en çok neyi seviyordu Elif?
Pas.
Hayır, hangi konsepti seviyordu? Hangi kahramanı seviyor?
Güçlü kahraman.
Güçlü kahramanları. Acaba hangisinin konseptini yaptılar? Çok merak ediyorum. Çok az bir yolumuz kaldı Elif. Az sonra buluşacağız bakalım.
Evet.
Az sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel engeller her gece canlanır, İnsanlar gelince donatanır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir tekelsin eskiden kalma. Sen bir tekelsin eskiden kalma. Sen bir tekelsin eskiden kalma. Kalma.
O yüzden elindeki balonu hemen yanındakine vermen lazım. Güzel de bir şarkı açalım. Bekle, size güzel bir şarkı geliyor. Hadi bakalım başla. Tamam mı? Şimdi sen de bana kimin eğlendiğini söyleyeceksin, tamam mı? Çünkü müzik durunca balon kimdeyse kalalım. Yanındakine verince öğrenmiş olmuyor. Hadi bakalım Gözcüm, güveniyorum sana. Başlıyoruz.
Ne oldu? <laughs> Duruyor duruyor.
Elif, sonra sıra sende. Evet. Geç bakalım. Değiştir. Gel. 9, 7, 6, 5, 4. Gel. Elif, doğum günü güzel miydi anneciğim?
Güzeldi.
Evet, Elsa olmuş değil mi arkadaşın?
Evet.
Evet, çok eğlendik. Balonlar yaptık değil mi Elif? Kar yağdı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
<laughs> Bay bay.